Hop, okey. Özeller seri en iyi vuruşlar. Kayıt bir. Tamam. Hazır mıyız? Başlıyorum ben.
Abi bu ne lan?
Nereden çıktı lan bu?
Bu ne lan? Yoksa
Bu kim?
Bu ne?
En iyi vuruşlar ben anlamadım.
Şey mi bu? Bu Barışçı'nın en iyi vuruşlar silahı. Bunu neden mi kaldırabiliyor?
Yalnız Onu, evet onu herkes şey yapamaz abi.
Herkes kaldıramaz
Kaldıramaz mı diyorsun?
Yalnız seçilmiş kişi kaldırabilir.
Evet, herkes Kaldıramaz onu.
Ben çok rahat kaldırırım bunu, bekle.
Önce hak etmen lazım onu.
Ah, kalkmıyor.
Hadi bu videoyu çekmemiz lazım, bu kalkması lazım.
Ben anlamadım ki torun çekici mi bu, ölçmedik.
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Bir ayağa kalkayım olacak mı bir bekle.
Bunu kaldırmam lazım. Eskiyi hatırlamam lazım. İzleyicilerin hatırına. O iyi vuruşları yapmak için çabalayan insanların hatırına. Yine yapabilirim.
Sakat elime girsene mal.
Elim sakatmış.
<laughs>
Senin yapacağın işi.
Ne kadar elim sakat olsa da diğer elim de aynı işlevi görüyor. Biliyorum zor olacak. Ama yapacağım. Çünkü başka çarem yok.
Oba kaldırdı hocam.
Kaldırdı ya.
Helal olsun.
Kaldırdım ha.
Neye kalktı? Nasıl kalkıyor?
Hakkını da verdik ha.
Helal olsun. Neymiş abi sen ya?
Ne oldu lan, iki elimizi kullanmadık.
O benim bildiğim üç yüz yıldır falan kalkmıyor abi.
Sakat diye. Oh. Nasıl yani? Oğlum onu doktor da çare olur. Nasıl yani? E o zaman daha ben bu elle çekeceğim ben.
Bu elle mi çekmen lazım? Yapma abi, elin gene bir şey olur.
Lan yok.
O zaman biz eskiye siz deliye mi? Yok da deliye değil de bir minik.
Aa, Sol elimle de tuttum mu?
şey olabilir.
Biter.
Abartma abi.
Bu iş biter. Bu iş biter. Hadi oğlum. Just do it bro. Halledeceğiz. Hadi başlayalım o zaman. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşıda var iki. Yepyeni Microsoft Psycho Repeat P U B G Mobile'in en iyi vuruşlar videosuyla.
Evet, evet.
Ay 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 mi?
Bu adam Sigma abi.
Anladın mı? Bak abicim, fizik tedavinin gerçekten çok büyük artısı var. Halen daha yani şurayı hissetmiyorum, şuraları, ama halledecek, halledecek. Bir sıkıntı yok, bir sıkıntı yok. Halledecek diyorum. En iyi vuruşlar videosuna hepiniz tekrardan hoş geldiniz hocam. Başta böyle birazcık yüzünüz gülsün falan diye bir Thor R P'si yaptık ama olay farklı konulara üç yüz yıldır kaldıramayanlar falan varmış. Ben demedim, Sasuke dedi vallahi. <laughs> Allah yardımcın olsun kardeşim. Allah yardımcın olsun diyorum.
Abi, dış <laughs>
<laughs> Çok fazla lafı uzatmayalım hocam. Galiba bir on gün mü ne oldu ki elli bin beğeniciye de yakın bir şey geldi. Biz de çok fazla lafı uzatmadan tam tamına yirmi beş tane en iyi vuruş videosuyla tekrardan hepiniz hoş geldiniz diyorum ve ekranları en iyi vuruşları açmış bulunmaktayız. Tekrardan diyorum, sizler yorumlarda kendi üçlünüzü, favori üçlünüzü, üçüncü numara, beşinci numara, onuncu numara gibi yorumları kesinlikle yazmayı unutmayın. Gerçekten buradaki olan arkadaşları daha fazla motive edelim, anladın mı? En iyi serilerimizden bir tanesi. İzlemeyi de seviyoruz, reaksiyon vermeyi de seviyoruz ve tabii ki sizler de hemen elimin beğeni atıp bir sonrakini getiriyorsunuz. Öpüyorum canım. Seni yerim. Hadi başlıyorum. Hazır mıyız? Bugün bu arada hakem ekibimde Sasuke var, Mami var.
Evet abi.
Ee, bir tane dedik ki mülteci de olsun çıkardı. üç beş tane mültecinin de vuruşu var. Deniz var. Bir de Oğuz hocam var. Hepiniz hoş geldiniz bu arada. Hazırsanız
Hoş bulduk abi, hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
başlıyorum.
Bir saniye başlamadan önce en iyi cuma günü ya.
Vallahi
Cuma sözünü beklerim ya.
Aa,
Ee, yine mi ya?
Mami abi senden, senden beklerim abi bir tane.
Mami söylesin artık, ben yoruldum.
Evet evet Barış abi artık yeter.
Yok yok ben ben söylemem.
Kalbimizde selası okunanın dilimizde duası olmaz. Hayırlı cumalar. Bak bir daha başa alıyorum Sasuke anlaman için.
İyi.
Kalbimizde selası okunanın dilimizde duası olmaz. Hayırlı cumalar. Anladın?
Ben böyle bir gün atarım abi.
Biz de böyle bir delikanlıyız. Biz Polat Alemdar söylemiş galiba ya da onun resmini koydular, bilmiyorum. <laughs> Olabilir.
Ağzına sağlık abi, helal olsun.
Olabilir hocam diyorum.
<laughs>
Hayırlı cumalar efendim ve deyip ve ilk vuruşumuz direkt bak fenasal bir şey geliyor ya. Gene mızraklı mızraklı, hadi bismillah.
Önünde tipi de açık.
Baba ay. İyisin, iyisin.
Oy.
Gözde bir de adam bitirecek.
Ne?
Yapma.
Oha içeridekini vurdu.
Oha.
Oo!
Oha.
Aman,
Ne yaptı lan bu?
Ben baygını bitirecek sandım.
aman, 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 aman.
Çok iyi.
Oğlum, how, how. Çok iyi. on.
Bu bir on zaten de abi bu, bu aklımızda bulunsun, bire girebilir bu.
O Çok iyi.
Evet, evet, bu bire girebilir. Bir, bir numaraya bir.
Bu acayip bir şey.
İlk başta, ilk başta fenasal bir şey geldi hocam. Hayırlı cumalar. Devam. Yapma.
O ne lan?
Olmadı. <laughs> Ya bak.
Oy.
Gitti, en zorunu yaptı. <laughs> Gitti. Güzel, güzel.
<laughs>
Güzel. Bu da güzel diyorum.
Bu ne?
Ne?
Adam ne?
Ne yapan be?
Bu ne oğlum?
What?
Gerçek mi bu? Oh, helal olsun.
Ya ben ne izliyorum şu an ya?
Nasıl yani?
Oha.
Oğlum adam bizim Mami'den iyi oynuyor.
Harbiden ha.
Vallahi
Harbi.
Bir dakika.
Sasuke'den de iyi oynuyor olabilir yani. Ne yaptı lan?
A V M'leri güzel. A V M bayağı iyi.
Nasıl yapıyor bunu?
Aga bu yetenektir ya.
Diliyle yön mü?
Ben evet, bir dakika ben anlamaya çalışıyorum.
Evet evet, diliyle yön veriyor.
Ama
Vuruşu nasıl
Abi diliyle yön
abi
yapıyor?
veriyor, scope açıyor.
Oha!
Aa, vuruşu da ekstra tuşa basması için diliyle sağ.
Oğlum! Evet. Diliyle gene.
Oha.
yok, solda e, elim var solda bak.
Solda eliyle sadece tutuyor herhalde onu. Vay be. Allah yardımcısı olsun. Helal olsun. Bu arada
Vallahi helal olsun abi.
Helal olsun.
on üzerine yüz veririm baba buna. Gerçekten. High skill dediğimiz olay. Bak şurada high skill yazıyorsa harbi high skill hak etti.
Mükemmel.
Helal olsun.
Abi diliyle joystick yaptı adam, daha ne yapsın?
Harbiden. Aha, uzun zamandır no ne oluyor lan?
Oy. İşlere bak.
Ne oluyor lan?
Çok agresif.
Ben karşıda olsam quit'i koymuştum.
Lan
O pikler ne
Çok iyi abi.
Bir
bu
hocam ya?
dakika. Bir dakika.
ne oğlum?
Oğlum tam var ya, nasıl bir şey biliyor musun? Tam böyle sövmelik bu. Adam
Çok rahatsız edici bir gameplay ya bu.
Sıkıyorsun ama yemiyor yani.
evet.
Eskiden bir ara moda olmuş bu buradaki fightlar militerdeki ama şu an gene tekrardan duruyor.
Oo. Evet evet de bu arada bu adama da bir dokuz veririm. Asıl
dokuz var abi ya.
Net.
asıl asıl şuradaki olay çok iyi. Adam sadece bir yerden piklemiyor. Bir sol üstten pikliyor.
Bir yukarıdan bir sağdan.
Bir sağdan pikliyor, bir en sağdan pikliyor. Yani burada asıl başarı budur. Ve tutturuyor mermiyi. Çok iyi.
Sürekli konum değiştiriyor.
Çok iyi.
Çok iyi. Karşısı var ya, nasıl sövüyordur biliyor musun bunu? Aman aman aman.
Ben quit atmıştım.
Aha. Çok iyi.
Silmiştim hani.
Suke senlik ne var? M G.
Çok güzel mermi dağılımı.
Ne yapıyorsun abi?
Çok.
Oy.
Wow. Ay.
Oy!
Oh!
Vallahi
Çok iyi.
Çok tatlı.
pastanın üstüne çilek koydu çocuk.
Çok tatlı. Bu arada karşının vurma ihtimali yokmuş. İnanın açıya almak dediğimiz şekli çocuk çok güzel yaptı. Dans etmiş resmen. Bu var ya, çok iyi olmuş ya.
Evet.
on. on bu arada.
Vallahi.
D B S var bir de karşıdakinin.
D B S. Evet evet on. on bu arada.
Onun. Aha yine
Yapma yapma yapma.
Lan.
No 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 no.
arbalet.
Ya ne?
Oha!
Oğlum bunu nasıl gerçek
Gel.
Abi bunu a- bir de bir şey söyleyeyim mi?
olabiliyor böyle vuruş ya?
yirmi yedi kili var.
Bu <laughs> sıkıntılı bir kardeşimiz belli ve Azerbaycan'a kadar bir ok yolladı yani.
Bayağı.
Harbiden salam yolladı.
<laughs>
Bu ne oğlum? Yani bunu
Nasıl denk gelmiş abi böyle ya?
çok iyi. Çok iyi ayarlamış. Çok iyi.
Leiden bunu ömür boyu yapamaz <laughs> yani bunu ben bir söyleyeyim de.
<laughs> Aynen. Bunu yapamaz. Onu da bir geçelim. Harbiden ciddi anlamda dokuz veririm. dokuz veririm bu çocuğa.
dokuz var.
Bir puan niye sildim?
Net dokuz.
Azerbaycanlı kardeşimiz olmaz hocam. Olmaz.
Olmaz. Yoksa ondu.
Aha.
Gene mi bu ya?
Gene mi lan bu?
Ee?
Gene bir sıkıntı çıkacak. Gene bir...
Oy!
Bu ne lan?
<laughs> Kanka bu böyle böyle.
Oğlum.
Yapma. Bir de zıp, bir de zıp arkana zıplayana atla bitsin bu iş.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Onu yapmıyorsun. Yapma! Yapma!
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Oy!
Nasıl yani? Eğer bu videoyu izlediysem en adiyim. Yemin ediyorum. Yemin ediyorum bu çocukta hep bir sonda böyle en inanılmazı olur. Bu
Çok iyi abi.
Çok iyi.
O neye türlü on abi.
düşünsek ne olabilir? Sterk gene yapmış yapacağını. İnşallah aydın'da fazla izletirsin. Beğenin arkadaşlar var. İzlerken beğenin bu videosunu. Helal olsun. Bu bıçakla çok çok fight dönüyor ya. Aha.
Aha Best Türkmen, Best Osman. Bakma bakma.
Uy.
Okey.
Güzel vurdu. Güzel vurdu bu arada. Helal olsun. Ha sekiz ama. Yani öyle çok da.
sekiz sekiz.
Güzel.
Ne oluyor? Ne?
Oy!
Nasıl lan?
Ne?
Aa bu vuruşu görmüştüm ben abi. Bak gene şaşırdım. Yemin ederim çok iyi abi ya.
Bu ne? İlk defa görenler seri beğendi.
Oğlum what the fuck?
Oğlum ben ilk defa gördüm. Bu ne anasını satayım?
Çok iyi ya.
Çok iyi. Bir de Scream'de on. on bu arada.
Bu arada buna on, on her türlü on.
on, on, on. Yani yorumlarda da büyük ihtimal bol kardeşimize bir on gelir.
Gel beni de vur ya.
Harbi. Ne yapan? Karbon.
Karbon mu?
Karbon.
Evet.
Karbon. Oğlum bu nasıl bir en iyi vuruşlar?
Nasıl yaptın lan?
All Star'ın All Star'ını mı koydunuz?
Oğlum daha oyunca kimse ölmemiş lan.
Çok iyi.
İlk killleri alıyor.
Helal olsun. Müzik de güzelmiş bu arada. Bu da on bu arada yani.
Aha. Gazi abi ses.
Ya bu gene V S S almış ya.
Kardeşim bunun adına V S S derler.
Çekti ya Gazi yine V S S'le.
Ay.
Oha. üç yüz bir tak tak
Ya
Manyaksın ya.
tak kaç S gitti o?
dokuz milim mermiyi fısıldayan adam.
<laughs> İşte onları da Gazi.
Allah öyle.
İşte onun adıdır Kaos Gazi.
<laughs>
Kardeşim bunun adına V S S
<laughs>
Gerçi deli ya bu çocuk.
<laughs>
üç E S.
Deli deli.
Delisin ya.
V S S'i bu kadar seven başka bir oyuncu görmedim.
Ya.
Yapma yapma. Bırak uçsun adam. Benzini bitti, aşağı atladı.
Ne?
Ha bir de gitti en zorunu yaptı.
Oy.
<laughs>
otuz
Oha, babayları
Oha.
dört kili var bir de.
vuramadı sabit dururken. Gitti atladı, bir de
otuz dört.
otuz dört kill.
gözle vurdu.
Gözü var, otuz beş kill sası. <laughs>
Oğlum ne yapıyor lan bunlar?
Çok güzel oyuncular var vallahi, helal olsun. Helal olsun lan senpai.
Ama vuruş efsane abi.
Çok iyi. Çok iyi vuruş bu arada. on.
Harbi helal olsun size ya.
on bu da on.
On on on.
Bu da on.
on on net on.
En zorunu yapıyorlar evde, bayılıyorum.
Hadi lan.
E
Render dışı ama bu.
Siktir git kanka.
Oğlum ona da deneme lan, ona da
Al silahını.
Siktir git kanka.
deneme lan. <laughs> Harbiden.
beş yüz üç metre ne amına. İlk defa gördüm bu arada.
Adam sal gitsin be.
beş yüz üç metreyi beş yüz üç metreyi daha önce görmedik bu arada.
Render'dan çıkıyor.
Ben daha böyle böyle tek tek deneyen bir de araba patlatmadan.
Yok yok. Tek tek araba araba patlatmadan görmedik. Yok. Yok yani şeyde yok. Harbiden yok. Bu arada beş yüz üç metreyi zaten görmüyor sistem. Nasıl bilmiyorum.
Direkt render'dan çıkıyor ki. Şu an çıktı adam mesela.
Ne oldu biliyor musun? Bug'dan büyük ihtimalle diyeceğim, adam arabanın içi nasıl bug'dan olacak? Çok garip. Bu bu bu
Yok abi yok. Değişik.
Ya ben de ilk
İlginç.
bu vuruş
defa gördüm.
Ya dört dört yüz beş yüz metre olduğunda mesela ben denemiyorum yani.
tartışılır. Bu vuruş tartışılır.
Çünkü yemeyecek yani abi.
Görmüyorsun ki zaten, arabayı patlatabiliyorsun, öyle kill alıyorsun.
Render'da çıkıyor. Evet.
Ama baksana sola. Alta. Head atıyor bir de. Head atıyor. Utanmadan bir de head atıyor. Çok iyi. dokuz.
Yorumsuz.
dokuz verdim.
Harbi helal olsun.
Helal olsun.
<laughs> Gelme, gelme, gelme.
Bu kim lan?
<laughs> Sen
Aa, geldi gene gene bizim deli geldi ya.
Abi.
Vur gelsin koy gitsin. Uy.
Oo.
<laughs>
Güzelmiş, güzelmiş, güzelmiş.
İyi.
Güzel diyorum ama.
Gayet iyi.
Yap.
Oy!
Adam kaçıyor, bir dur be.
<laughs>
Oha!
Adam arkasını döndü gidiyor.
Ulan adama. Adama çok üzüldüm ama kardeş pala da öyle bir pala ki tutmama şansı yok herhalde.
Hayır.
Bu şuna baksana.
Bu ne oğlum harbiden?
Oğlum bu niye büyük harbi?
Bir şey diyeyim mi?
Çok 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 güzel tutturmuş.
Kafasına saplanmış resmen, öyle gitmiş.
Helal olsun Ahmet. Vallahi dokuz. Aha. Aman.
Lan.
Bu ne lan?
Ay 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 ay.
Oy!
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Helal olsun.
Ya şurada evet şurada şu güzel refleks, güzel refleks ve gözle dokuz.
Her türlü dokuz abi.
Ellerine sağlık.
Dokuzu var.
Ellerine.
Uzi'yle mi gerçekten?
Yapma.
Nereye sıkıyor lan o?
üç yüz yetmiş metre
Oo!
Ne?
Uzi ile.
Uzi.
Ne?
Ebesinin nikahıymış.
Oğlum siz harbi kafayı
Aman.
Aa.
yemişsiniz ya.
Aman.
O.
Aman. Üzüldüm, üzüldüm. Halıdaki adama üzüldüm. Normal diyorum ona.
Tatlı.
Ay lan iki baygın.
Tatlı.
İki
Ne?
Ne?
Birinin kaskı yok.
Üf.
Çok güzel gitmiş mermiler.
dokuz, dokuz, dokuz. Helal olsun.
Harbi dokuz var.
Çanta niye böyle? Aman.
Aha.
Ne diyorsun lan sen? Oğlum ne oluyor?
Var.
Bunlar halıda nasıl vurabiliyorsunuz böyle bu kadar rahat, bu kadar profesyonel? Aa, ikisini de tutturuyor ya bir de ben ona bakıyorum ya.
Evet.
Ama
Evet.
Harbiden.
gerçi halıdan geç, geçiyor mudur A M R mermisi? Geçiyordur. Onu unutmayalım.
Aa doğru.
Onu unutmayalım. Ama gene de iyi. Gene de iyi.
Abi çok kolay gösteriyorlar ya.
Evet.
Gayet iyi.
Helal olsun çocuğa. Bunlara güzel diyoruz hocam.
Aha.
Çok öyle puanlık bir...
Senin müzik abi.
Ne oluyor lan? Lan.
Ya bir vuramıyor bir de göze geçiyorlar ya.
Bu nasıl bir şov lan?
Bu, bu
Allah'ım zoru daha zorunu
Harbiden.
ne alaka?
yapıyor.
Ben bir şey söyleyeyim. Bunun denilmesi lazım bence Barış abi. Gözle acaba mermi daha mı düz gidiyor? Çünkü normali vuramıyorlar, gözle vuruyorlar ya.
Acaba? Evet. Evet.
Helal olsun.
Bence de bence de gözle daha iyi vuruluyor.
Baksana.
Ben de artık bu videoları izledikçe vuruşları böyle olduğunu düşünüyorum. dokuz verdim hocam. Helal olsun.
Sonuç söylediğiniz abi.
Net.
Denemek lazım. İyisin, iyi.
Aha.
<laughs> Son adam.
Ay, oyun oyun sonuymuş lan.
<chuckles>
Çok tatlıymış bu. Müzik de güzel.
otuz üç kill.
otuz üç kill lan.
Güzel. Var oğlum var.
Gayet.
Güzel One Man Squad'çılar var. Ne yapan? Yapma.
Oy!
Oo. Of. Of.
Bu ne ya?
Bu aynı adam bu arada. Bu aynı adam bu arada.
Evet evet.
Evet aynı adam.
Nasıl ayarlıyorsun baba bunu?
Ha, Azerbaycan ne vuran mı?
Evet. Oğlum havada mı atıyor bu arbaleti?
Aa.
Ha, ne? Air Arbalet King misin sen? Bu nedir hocam? Ama bu çocuk iki vuruşu da iki vuruşunda ortak yapıp bir tane vuruşu girer bu arada sıralamaya.
Bari planörü sal be.
Net. Net bu arada.
Aha.
İyi ya çocuk.
Yukarıda aşağı düşüyor mu vuracak? <laughs>
<chuckles> Bir daha yapmadı.
Ya bunu
Güzelmiş. Editi yapma abi daha böyle edit yapma. Benim elim ayağım titriyor. Güzel yaptın ama bu editi yapma mesela. Delilendirme bizi. Öpüyorum. Uy.
Yine halı.
Uf.
Oy!
dört yüz on sekiz.
Lan dört yüz.
dört yüz on sekiz ne kanka? Bir de halıdasın ya.
Bir de halıya.
ben aynı oyunu oynamıyorum bunlarla ya. Bunlar farklı bir şey
<chuckles>
<laughs> Harbi harbi
bence.
<laughs>
bunlar. Bunlar çok farklı oynuyor gerçekten. Baba çok fazla var. Çok fazla var. Bak bizim on puanları ekrana koysa ekran dolacak zaten. Öyle söyleyeyim.
Bence de bu arada. Bay, bayağı iyi vuruşlar var.
Yani çok çok iyi vuruşlardı.
Hepsi gayet çok iyiydi.
Şu beni çok. Yani bu, bu çok ince bir detay. Nasıl yapmış? Gram fikrim yok. Yani bu diliyle adam clutch attı. Ben bir şey diyemiyorum. Bu ayrı clutchçı manyak.
Military'deki pikler.
Şu manyak çok bu.
Hele şu.
Bu çok abartı. Bu da çok güzel. Şey de çok güzeldi. Sen söyle.
Bu yani baba yok, yapabileceğimiz bir şey yok bu arada.
Biz ne yapalım şimdi bunlara?
beş yüz üç metrede adam A K vuruyor.
Hepsi çok iyi abi.
Yani biz en iyisi size bırakalım. Gerçekten size bırakalım. Çünkü biz yapamayız. Bu en iyi, en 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 iyi üçlüyü yapamayız hocam. O yüzden yorumlarda kesinlikle üçlünüzü yazmayı unutmayın diyorum efendim. Umarım hoşuna gitmiştir video. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve an itibariyle şuradan tıklayıp direkt kanalıma abone olabilirsiniz efendim. Ekran videolardan da hangisini izlemek istersen o videocuklara tıklayıp onları da izlemeyi unutmayın diyorum. Özellikle dün baya böyle bir iki üç ayın en iyi anları böyle bir editlerinde ekstra bir edit yapıldı. Gülmek isteyenler varsa, böyle canı sıkkın varsa kesinlikle tıklayıp izlesin diyorum hocam. Çok güzel video oldu. Ben sadece en iyi böyle anları izliyorum kendi kanalımda. Bayağı komik oluyor çünkü ekstra edit yapıldığı için. Güzel videoyu tıklayıp izlemenizi tavsiye ederim diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.